Bir soru da kaç çeşit yemin vardır diye bir soru sorulmuş. Onun akabinde de yemin kefaretini sormuş. Kardeşler, üç çeşit yemin vardır. Kur'an-ı Hakîm'de Allah üç çeşit yeminden bahseder. Yemin-i lağv, yemini münakide ve yemini gamus. Üç çeşit yemin vardır. Yemin-i lağv insanın dil alışkanlığı yaptığı yemin. Yani gerçekten yemin etmek istiyor da hani bizim halkımız vallahi şöyle vallahi böyle hiç durmadan hani ağız alışkanlığı yemin yapar. Yemin-i lağv dediğimiz şey bu dil alışkanlığı yapılan yemindir. Veyahut da doğru olduğunu zannederek, onun öyle olduğunu zannederek yapılan yemindir. Sonra bakılıyor ki öyle değilmiş. İşte buna yemin-i lağv deniyor. Mesela siz beni işte Kayseri'deydiniz. Benim arkamdan giderken beni gördüğünüzü zannettiniz. Yürüyüşümden bilmem neyimden. Sonra buraya geldiniz dediniz ki ya benden bahsediliyordu ya ben onu dün Kayseri'de gördüm dediniz. O da dedi ki yok ya o Kayseri'ye gitmedi. Bir öbürü dedi ki ya o Kayseri'ye falan ya vallahi gördüm dediniz. Bu nedir? Bu kasıtlı bir yemin değil. Nedir? Öyle olduğunu, doğru olduğunu zannederek yaptığınız bir yemindir. Sonra adama soruyorsun sen Kayseri'ye gittim yok gitmedim diyorsun. Ha onu o yemin buna boş yemin denir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde Allah sizin yaptığınız lağv yeminlerden dolayı yani bu gibi yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz demiş. Bir de yemin-i gamus vardır ki yemin-i gamus kardeşler bile bile yalan yere yemin etmek demektir. Bir şeyin öyle olduğunu bildiğin halde vallahi öyle değildir demek. Bir şeyin öyle olmadığını bildiğin halde vallahi öyledir demek. Mesela bir şey sen yaptın. Ya şunu sen mi kırdın dediler. Sen kendin de kırdın bunu. Vallahi ben kırmadım dedin. Bile bile yalan yemin değil mi? İşte buna yemin-i gamus derler kardeşler. Yemin-i gamus büyük günahlar, en büyük günahlardan birisidir. Yemin-i gamus en büyük günahlardan birisidir kardeşler. İmam Ebu Hanife'ye göre bu yeminin kefareti yoktur. Bu büyük günah olduğu için tevbeye muhtaçtır. Pişman olacak, Allah'a tevbe edecek, Allah'tan affedilmeyi ümit edecek. Allah dilerse affeder, dilerse de onunla azaba çeker. Dolayısıyla onun bir kefareti yok. Bir de üçüncü şey olarak yemini münakide vardır. Yani akit bağlayan yemin. Bir şeyin yapmaya ya da yapmamaya yemin etmek demektir. Mesela vallahi yarın sana geleceğim demek. Misal, yeminin yerine getirmemiş olduğundan dolayı kefaret gerekir. Vallahi şu işi yapacağım. Vallahi şu işi yapmayacağım. Vallahi bir daha senden konuşmayacağım dedi. Misal. Bu gibi şeyleri nedir? Eğer hayır olan, sevaplı olan bir şeyi yapmamaya yemin edecekse, ediyorsa bir insan o yeminini bozacak ve kefaretini verecek. Mesela biraz önce söylediğim gibi vallahi seninle bir daha konuşmayacağım demek gibi. Çünkü müminin mümine üç günden fazla küstürması helal değil. Öyleyse bu caiz olmayan, haram olan bir yemindir. Ne yapılacak? Bu yemini bozacak ve karşılığında da Kefaret verecek. İşte herhangi bir şeyi yapmaya ya da yapmamaya vallahi diyerek yemin ederse ve o yemin yaptığı şeyi de yerine getirmezse kefaret gerekir kardeşler. Kefareti nedir peki yeminin? Yeminin kefareti kardeşler, Allahu Teala Celle Celaluhu bütün kefaretlerde köle azat etmeyi emrediyor. Eğer gücü yetiyorsa köle azat edecek. Günümüzde köle var mı? Köle alıp da azat etme imkanımız var mı? Yok. Ha, takva ehli bir Müslüman şunu düşünmesi lazım o zaman. Bak şimdi. Takva ehli bir Müslüman şunu düşünmesi lazım o zaman. Köle kaç liraydı? O zamanki köle kaç riyal, kaç dinarsa bakacak o kadar parayı fakire, madem köle yok ama köleyi alacak kadar benim bir param var. Öyleyse ben o kadar parayı fakire tasadduk edeyim diyecek. Ama bugün pek bunlar söylenmiyor. Diyor ki köle yok günümüzde. Öyleyse diğer şartlar yerine getirilir. Nedir o şartlar? on tane fakiri sabah ve akşam doyuracak veya giydirecek. Yemin kefaretinde on tane fakiri. Eğer bir fakire on fakiri doyuracak kadar para verseniz olmaz. on tane fakiri sabah veya akşam doyuracak şekilde ya ona çağıracaksınız, hem sabah doyuracaksınız hem akşam doyuracaksınız ya da ona sabah ve akşam doyuracak kadar para vereceksiniz. Hani şu bizim fitre miktarı diyoruz ya, işte bu fitre miktarı bir kimsenin sabah ve akşam doyacağı kadar bir paradır. on tane fakirin her birine bir fitre miktarı para verecek. Ya da on tane fakiri sokağa çıkacak şekilde giydirecek. Arabistan'da bugün on tane fakiri sabah akşam doyurmakla on tane fakiri giydirmek eşit. Mesela onlar tek bir füston gibi bir elbise alıyorlar, giyiyorlar, e, ondan sokağa çıktı mı yeter. O da aynı bir şeyi e, fakiri sabah akşam doyurmak da aynı. Ama bizim Türkiye'de öyle değil. Bir fakiri giydirip sokağa çıkaracak şekilde donatmanız ne kadar şeydir? Herhalde bin lirayı geçer değil mi? Pantolon alacaksınız, gömlek alacaksınız, ayakkabı alacaksınız ve sokağa şey diyeceksiniz. Bugün bir ayakkabı bin lira. Ama en ucuzundan şey edelim yine bin bin beş yüz lira. on tane fakir şey deseniz on beş bin lira vereceksiniz demektir. bin beş yüz liradan bir fakire verseniz. Ha, ama bugün genellikle yeme, yedirmeyi şey diyorlar. İşte on tane fakire kaç liraydı şey, fitre miktarı geçen sene, bu geçtiğimiz şeyde yüz otuz lira falandı. İşte on tane fakirde yüz otuz lira olursa ne yapar? bin üç yüz lira yapar. Yani yüz otuz liradan on tane fakire para vereceksiniz demektir. Bu en az miktarı ve maalesef bugün Müslümanlarda fitre verirken en azından hesaplayarak veriyorlar. Halbuki o taban sınırı. Ya biraz sen gani gönüllü o, yüz otuz dediyse iki yüz lira ver, iki yüz elli lira ver, üç yüz lira ver, beş yüz lira ver. Yani halkımız niyeyse fuzuli masraflarda sınır yok adamlarda. Televizyon alacak, beş bin liralık da televizyon var ama bu on beş bin lira, bu daha iyi diyor. Ona parayı verirken hiç şey etmiyor, acımıyor. Çamaşır makinesi oldu mu en iyisi olsun diyor değil mi? Araba alacak, diyelim ki üç yüz bin lira, dört yüz bin lira, şimdi artık üç yüz bin lira da pek araba yok da misal yani. üç yüz bin lira, dört yüz bin liralık araba alacak. Ya oldu mu iyisi olsun diyor. Gidiyor bir de borçlanıyor, borçlanıyor, bir milyon liralık araba alıyor. Ama fitre vermeye, zekat vermeye, işte fidye vermeye gelince En tabanından hesaplamaya çalışıyor. Kılı kılına hesaplamaya çalışıyor. Halbuki Müslüman öbür tarafa, öbür tarafı daha fazla düşünecek, ahireti kazandıracak şeylerde daha fazla vermeye çalışacak. Fakat maalesef bizim insanımız böyle değil kardeşler. Demek ki yemin, kaç tane yemin varmış? Üç tane yemin varmış. Yemin-i lağv, yemin-i gamus ve yemin-i münakide. Yemin-i lağv boş yemin. Allah'ın sorumlu tutmadığı yemin. Dil alışkanlığıyla yapılan yemin veya öyle olduğunu zannederek, doğru olduğunu zannederek yemin etmektir. Bundan Allah sorumlu tutmayacak. Yemin-i gamus yalan yere bile bile yemin etmek demektir. Bu çok büyük bir günahtır. Ee, İmam Ebu Hanife'ye göre bunun kefareti yoktur ama İmam Şafii'ye göre bunun içinde kefaret vardır. Biraz önce söylediğimiz kefaretler bunun içinde geçerlidir. Ama yemin-i münakide kefareti gerektiren yemindir. Bu da bir şey yapıp veyahut da yapmayacağına yemin etmek demektir. Eğer o şeyi yapacağım dediği şey yapmazsa, yapmayacağım dediği şey yaparsa yeminini bozduğu için kefaret ödeyecek kardeşler. Bu bütün müçtehitlere göre yemini münakidede kefaret ödemesi gerekiyor. Onun için dillerinizi yemine alıştırmayın kardeşler. Hani lağv yemin dediğimiz şey alışkanlık halinde yapılan yeminden her ne kadar Allah sorumlu tutmuyorsa da buna alışırsanız öbür şeylerde de yemin edersiniz. Yani halk ikide bir vallahi böyle, billahi böyle, hep böyle yapıyor. Pazarcılar görüyorsunuz satış yaparken hep yeminle satış yapıyor. Halbuki Allah Resulü men etmiş. Ey tüccarlar topluluğu, malınızı satarken yemin etmeyin çünkü yemin malınızın bereketini giderir demiş. Ama adam portakal satıyor, vallahi baklava diye satıyor. Yemin ediyor, hiç durmadan yemin ediyor. Dolayısıyla yemini ağzımıza almayalım. Bir de yemin ancak Allah'ın ismiyle yapılır. Allah'ın isminden başka bir şeyle yemin edilemez. İşte ölmüş karga gözüme oysun, işte çok kötü bir şey anam avradım olsun falan gibisinden, Allah korusun. Yani insanın anası avradı olur mu ya? Bu çirkin bir sözdür. Günahı gerektirir bu söz ama yemin sayılmaz. İşte Kabe'ye yemin olsun ki gibi, bu gibi yeminler yemin sayılmamıştır. İmam Muhammed gibi bazı alimler Kabe ve Kur'an'a yemini de yemin saymış ama diğer müçtehitler buna da yemin saymamış. Yemin sadece Allah'ın üç isminden birisiyle olur. Vallahi, billahi, tallahi. Bunlardan ya da Allah'ın adına yemin ederim ki, Rahman adına yemin ederim ki, Allah'ın isimlerinden bir isme, isim üzerine yemin edilirse yemin sayılır. Bunun dışında e, yemin yapılmaz kardeşler. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünen sahiplerinin rivayet ettiği bir hadiste yemin edeceğiniz zaman ya Allah'ın adıyla yemin edin ya da bırakın demiştir. İşte hatta bazı şeylerde babasının adına yemin eden şirk koşmuştur diye hadisleri de var Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan dolayı inşallah Teala dillerimize dikkat edelim kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri hakka hak bilip hakka ittiba edenlerden, batılı batıl bilip batıldan içtinab edenlerden eylesin. Cenab-ı Allah yaptığımız her fiili İslam'a uygun olarak yapmayı, söylediğimiz her sözü İslam'a uygun olarak söylemeyi bizlere nasip etsin kardeşler. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Buyurun kardeşler.